Transfer döneminde en çok konuşulan takımlardan Galatasaray'da, sürecin hızlanmamasının nedeni bu kez saha içi değil, karar masası oldu. İbrahim Seten'in aktardığı kulis bilgileri, yönetim teknik ekip hattında transfer planının netleşmediği iddiasını yeniden gündeme taşıdı. T V yüz yorumcusu İbrahim Seten, Galatasaray yönetimi içinde ciddi bir grubun çok sayıda transfer yapılmasına sıcak bakmadığını söyledi. Seten'in anlattığına göre bu ekip, kadroyu yeterli görüyor ve bir oyuncu alalım, kiralıklarla idare edelim yaklaşımını savunuyor. Seten, transfer sürecindeki belirsizliklerin temel nedeninin de bu yaklaşım olduğunu dile getirdi. Okan Buruk'un talebi üç transfer. Seten, Okan Buruk'a yakın bir kaynaktan ulaştığı bilgiyi paylaşarak teknik direktörün daha net bir planı olduğunu belirtti. Buna göre Okan Buruk, kadroya üç yeni oyuncu istiyor. İbrahim Seten'in aktardığı pozisyon listesi şöyle. Orta saha, kanat, on numara, alırsa çok büyük iş. Seten'in yorumunda öne çıkan isimlerden biri de Fabian Ruiz oldu. Yorumcu, Ruiz'in orta sahada çok büyük fark yaratabilecek bir oyuncu profili olduğunu savunarak, transfer gerçekleşirse Galatasaray'ın önemli bir başarıya imza atacağını söyledi. Seten, Fabian Ruiz için şu kıyaslamayı da yaptı, Ruiz'in, orta sahada Osimhen'in forvetteki karşılığı olabilecek düzeyde bir isim olduğunu ileri sürdü.